Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili kovalar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. 2-15 Ekim tarihlerine niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Dileklerinizi tutun, şöyle niyetinize odaklanın ve fincanınıza odaklanın. Ben de hemen başlamak istiyorum. Fincanımı açarak neyse haliniz o çıksın falınız diyorum sevgili kova burçları için. Şöyle fincanımı açıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle sizler de bakın. Fincanınıza bir göz atın sevgili kovalar. Şimdi evet, yakından da göstereyim sizin için. Bir kere şunu söyleyeyim. Yani arkadaşlar bir şey mi başarıyorsunuz? Bir şey mi yapıyorsunuz? Nasıl bir dikkat çekmektir bu? Aşırı dikkat çekiyorsunuz bu ara çevrenizde, etrafınızdaki kişilerden. Bir göz var üstünüzde. Biri var sizin başarmanızı istemiyor. Zayıf bir kadın gördüm burada. Orta boylarda ya da kısa boylu bir kadın. Yani sizin bir şeyleri başarmanızı istemiyor. Sizin için iyilikler dilemiyor. Gözü de üstünüzde. Şimdi yanılacak bu insan. 2-15 Ekim tarihleri arasında bir şey olacak. Onun istemediği, belki sizi rakip görüyor. Anlatabiliyor muyum? İstemiyor öne geçmenizi. Ama siz geçiyorsunuz öne. Böyle gözlerini dikmiş bakıyor size. Hiç önemli değil. Siz önünüze bakıyorsunuz arkadaşlar. Hiç önemsemiyorsunuz. Bir de çok fazla yanlış anlaşılmalar var bu aralar. Yalnız içinizde bir şey var böyle. Hep gerçekleri konuşmak istiyorsunuz. Yani kimseyi kandırmak ya da zaten kandırma değil de şöyle söyleyeyim. Yani kimseye olmayan bir şey oluyormuş gibi de anlatmak istemiyorsunuz. Mesela karşınızdaki insan yanlışsa yanlışsın demek istiyorsunuz. Bu ara böyle bir içinizden hep doğruları söylemek geliyor. Karşınızdaki kırılmış mı kırılmamış mı belki onu bile önemsemiyorsunuz. Diyorsunuz ki olmamış bu. Mesela hayır yaptığın adım olmamış ya da yaptığın şey olmamış, konuştuğun söz olmamış. Mesela bunları açık açık söylemek istiyorsunuz. Belki birilerini hani kaybettiğinizi düşünüyorsunuz bu süreçte ama öyle değil aslında. Gerçek dostlarınız, gerçek arkadaşlarınız, gerçekten sizi seven insanlar yanınızda, merak etmeyin sevgili kovalar. Kendiniz olmayı tercih ettiğiniz bir dönemdesiniz ve daha böyle akışa bıraktığınız, biraz daha rahat olmak istediğiniz, rahat hissetmek istediğiniz bir dönemdesiniz. Şimdi Şöyle devam edelim kova burçları için. Sizinle görüşmek, konuşmak ya da sizinle bir sorununu çözmek için uğraşan birisi var burada. Ben bir adam görüyorum. Kumral saçları olduğunu görüyorum bu kişinin. Böyle genişçe bir alnı var. Aydınlıkta bir yüzü var bu adamın. Ne yaşadıysanız sorun aranızda, bakın bir problem olmuş, bir sorun yaşanmış. Bu kişi diyor ki ben gideceğim, onunla konuşacağım, aramızdaki problemi, sorunu, sıkıntıyı çözeceğim. Çünkü içim rahat etmiyor diyor. Bu kişide bir vicdan azabı da var. Sanki size bir yanlış yapmış, hata yapmış ve vicdan azabı duyuyor gibi. Gelecek, konuşacak, aranızdaki sorunu, problemi çözmek için onun ciddi çabaları olacak. Bunu göreceksiniz. Bu hoşunuza da gidecek arkadaşlar. Ve aranızı düzeltmek için özellikle çabalayacağını görüyorum. Kaybedilmek istemiyorsunuz. Değeriniz biliniyor, kıymetiniz biliniyor. Gayet güzel bir şey bu. Kimse sizi kaybetmek istemiyor. Anlıyor, farkında çevrenizdeki insanlar bazı şeylerin, sevgili kovalar. Bu güzel bir durum. Sessiz sessiz bir şeyi bekliyorsunuz. Öyle kağıtlı, evraklı bir haber bekliyor olabilirsiniz birincisi. İkincisi, bir haksızlığa uğramışsınız. Bazılarınız için söylüyorum. Ve haksızlığa uğradığınız konuyla ilgili bir adama bakıyorsunuz. Yanında da bir kadın var. İ harfi olabilir isim soy isimde. Bakıyorsunuz böyle onların size yaptığı haksızlığı sessiz bir şekilde acaba bir şeyler olacak mı? Ahım çıkacak mı diye bekliyorsanız bakın bunu yaşayıp göreceksiniz. Gerçekten ahınızın çıktığını. Ahınız çıkacak arkadaşlar. Göreceksiniz bir anda ve şunu söyleyeyim. Size bir haksızlık yapılmış. Ya bir maddi kayıp yaşanmış ya başka bir şey olmuş ama bir haksızlık yapılmış arkadaşlar. Yani yapılan bu haksızlık ya da yaşanan bu haksızlıkla ilgili de bir şeyler değişecek. Bir şeyler değişecek. Bazen kendiliğinden olur. Kendiliğinden değişir, dönüşür bir şeyler. Şaşıracaksınız. Hazır olun. Size yapılan haksızlıklar bitecek arkadaşlar. Bunu göreceksiniz özellikle. Evet, şöyle tabağımıza bakalım. Kova burçları için dilekler tutulsun. Güzel güzel dileklerinizi tutun.
Bir şey söyleyeceğim. Araba almak isteyenler varsa araba konuları çabuklaşıyor. Hızlı ilerliyor. Alım satım konusu olabilir. Aşk hayatıyla ilgili dileği olan kovalar için şunu söyleyeyim. Beklenen durumlar yaşanıyor. Hayal edilen. Yani neyi hayal ediyorsanız sevdiğiniz insanla ilgili. Onlar yaşanıyor. Bir araya gelme var. Özlem bitiyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Çok ama çok kalbini kırdım. Dönmez gelmez dediğiniz biri varsa gelebilir. Ya da çok ama çok kalbimi kırdı. Dönse de gelse de fark etmez dediğiniz biri varsa çok büyük konuşmayın. Hani kalbiniz evet kırılmış ama gerçekten yoğun enerjilerle gelen, yoğun sevgi enerjisiyle ve yoğun pozitif bir enerjiyle gelen birisi var burada. Büyük konuşmalar yerine farklı kararlara bırakabilir sevgili kovalar. Aşk insana her şeyi yaptırıyor. Affedebiliyorsunuz veya şu da olabilir. İşte ben kimseye güvenmeyeceğim, kimseyi sevmeyeceğim, kimseye aşık olmayacağım dediniz mi? Bir şeyler değişebilir. Ekim ayında bunu yaşayabilirsiniz. Büyük büyük konuşmalarınızın bir anda böyle hayatınızda yaşadığınızı fark edebilirsiniz. Ama bunu daha çok aşk hayatınızla ilgili görüyorum. Mutsuz değilsiniz, mutlusunuz. Biraz daha değişim, dönüşüm, biraz daha böyle farklı düşüneceksiniz. Ama yüzünüz gülecek. Ekim ayı içerisinde güzel gelişmeler var yine aşk hayatınızla ilgili de. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.